Herkese selam. Bugün Zeynep'le birlikte bana güzel mi güzel neon unicorn yapacağım. Bu arada Zeynep de yanımda.
Merhaba arkadaşlar. Zaten benim e, neon unicorn videosunu izlemişsinizdir herhalde.
Evet e, arkadaşlar, Zeynep'in kanalı da Tatlı Saatler. E, ona da gidip bakabilirsiniz. Tabii ki de abone olmayı unutmayın. Şimdi benimkinin son bir görev kaldı. Şöyle gidip yapayım ben hemen. Uyku görevini yapayım mı kanka?
Yap uyku görevini yap. Daha en kısa ya da yemek yapabilirsin.
Aynen. Şimdi giriyorum. Ay çok heyecanlıyım ya.
Arkadaşlar ben telefondan oynadığım için biraz yavaş yükleniyor benimki.
Olsun kanka ya, bir şey olmaz, ne olacak? Kanka bir de bunda full olmuyormuş son bir gün.
Oo.
Oldu.
Full.
Ay dur bari şu görevleri boşa gitmesin. Ne diyeyim yani. Ay Zeynep ya, N F R Unicorn.
Evet arkadaşlar, bu arada benim kanalımda da aynı video olacak ama sessiz ve müzikli bir halde olacak benim videomda.
Çıldıracağım.
Benim kanalımın linkini değil de bir adını aşağı bırakırsın Elif.
Aynen. Arkadaşlar bilgisayardan çekiyorum. Bilgisayardan yapabilir miyim? Ay Zeynep ya. Çok heyecanlandım da kalbim hızlı atmıyor.
<laughs> Şimdi neon yapma yerine mi gidiyoruz Elif?
Evet. Ay çok heyecanlıyım. Ay Zeynep.
Neon'un yeni olacak Elif, çok güzel.
Evet ya.
Dur ben hatta sana hemen T P olayım çünkü.
Dur şimdi mi T P'lendin?
Evet. Ya.
Ya Zeynep ya.
Alta geldi.
Ay.
Bekle geliyorum.
Bekliyorum tabii ki de. Beklemez miyim? Ay. Kanka bir tanesini sen koymak ister misin?
Evet isterim, bir saniye geleyim.
Evet isterim.
Ben pembe kısma koymak istiyorum.
Tamam gel koy. Ay bismillah. Ay. Kanka koy.
Elif ben bu hesabıma şurada oturayım bence.
Aynen.
Beni de göster <laughs> arkadaşlara, oturdum orada ben.
Kanka, hadi koy kanka.
Koyuyorum arkadaşlar, ben koyuyorum. Ay koydum.
Ay.
Çok güzel.
Öbürlerini ben mi koyayım?
Evet sen koy öbürlerini. Fly, e, Neon Fly Right olacak arkadaşlar.
Biraz laps laps laps.
Dur dur bekle, envanteri kapat öyle koy.
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor gönlümün sultanı geliyor.
Geliyor. Neon unicorn. Oha çok iyi.
Geldi gönlümün sultanı. Nefere mi oldu? Nefere oldu.
Ay Elif geldi.
Geldi gönlümün sultanı.
Ay çok iyi oldu Elif.
Oha.
İkimizin de neon unisi var.
Ya kanka şunların tiplerine bak.
Baksana çok tatlılar.
Kanka ben hemen ismini koyacağım bunun.
Ne koyacaksın?
Ee, Popcorn. Popcorn.
Popcorn koy.
Aynen. Dur. Emoji de koyacağım. Emoji koyayım mı?
Koy istersen.
Aynen.
Koy istersen.
Evet, şimdi ne koyayım?
Hediye. Ya da boş ver hediyeyi. Arkadaşlar Elif emojisini seçsin. Bu arada bizim unicorn'u.
Aynen. Aa, gökkuşağı emojisi koyacağım.
Kanka benimkinde de gökkuşağı var.
Aa, o zaman dur koymayayım.
Aynen.
Dur.
Aynı olurlar.
Ha, avokado koyacağım. Yok değil mi sendekinde avokado?
Yok kanka ben bilmiyorum.
Ha, okey.
Ya da istiyorsan sen e, kiraz koy kanka.
Tamam. Yok hayır. Kanka ben popcorn koyacağım ismini.
Hayır hayır. Emoji olarak.
Ha, yok yok. Uh-uh. Popcorn.
Kanka emoji popcorn emojisi koysana.
Kızım bulamadım ki.
Var.
Var, var mı? Ay heyecandan bulamıyorum ki ya.
Ha, ver bana bir kanka. Dur patlamıştır yazarım.
Hmm.
Bir saniye arkadaşlar, e, bu arada emoji nasıl çıktığını biliyor musun?
Öğretiriz bir videoda onda. Ah, ah, oha.
Çıktı. Ay çok tatlı oldu Elif.
Değil mi? Dur dur bak. Dur. Şunu sileyim. Hah, şuraya.
Büyük harf. Heh, aynen.
Popcorn. <gasps> Kanka.
Ay çok tatlı oldu Elif.
Oha arkadaşlar ya. Benim de artık neon unicorn'um var.
Elif Neon Unicorn videolarını bekliyoruz, tamam mı? Hep birlikte bekliyoruz.
Roleplay değil mi?
Aynen. Aynen. Dur ben de geliyorum yanına. Benimki de Neon Fly bu arada. Arkadaşlar benim videom yarıda kesildiği için ben gösterememiştim. Elif bir trade atsana arkadaşlar görsün.
Tabii ki.
Ben gösteremedim çünkü.
Dur. Tamam. Fluffy.
Benimkinin ismi de Pofuduk arkadaşlar bu arada.
Fluffy.
Aynen Fluffy Pofuduk demek işte.
Ha.
Evet. Arkadaşlar yakında bir neon videosu daha gelecek benim kanalıma. Takipte kalın.
<laughs> Evet. Ben gördüm. Acayip tatlı olmuş da kanka.
Ben burada.
Evet. Ben gördüm. Aha, acayip tatlı. Ben de iki tane bulursam ondan yapacağım da. Ya arkadaşlar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, şöyle bir de karanlıkta bakın. Of kanka şuna bak ya.
Of çok iyi. Dur ben de geliyorum yanına.
Çok iyi değiller mi?
İki tane <laughs> neon unicorn. Elif başlık fotoğrafı çeksene.
Hı.
Dur ben de çekeyim.
Nasıl yapılıyor ki o bilmiyorum ben.
S S al kanka. Normal bir şekilde.
Arkadaşlar video giderse özür dilerim.
Dur yemek bekle.
Arkadaşlar video giderse ben sizleri çok seviyorum. Ah gitmedi.
Gitmiyor.
Tamam. O şimdi ne olacak? Kanka gel bence dışarıda çekinelim.
Dur kanka yanımda dur ben de S S alayım. Ha, tamam.
Bak şuraya gel, şurada yapalım bence.
Tamam geliyorum.
Ah hasta benimkisi.
Dur ben elma alıp geleyim bence.
Aynen.
Çünkü çok çirkin görünüyor bu şekilde.
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Çok uzun olmasın, sizi de sıkmak istemiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.